Evet, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu madde 1 kapsam. Bu kanun genel ve katma bütçeli kurumlar, il özel idareleri, belediyeler, il özel idareleri ve belediyelerin kurdukları birlikler ile bunlara bağlı döner sermayeli kuruluşlarda, kanunlarla kurulan fonlarda, kefalet sandıklarında veya beden terbiyesi müdürlüklerinde çalışan memurlar hakkında uygulanır. Demek ki bu kanun kimler hakkında uygulanıyor? 1. Genel bütçeli kurumlar. 2. Katma bütçeli kurumlar. Yani bunları özel bütçeli kurumlar gibi düşünebilirsiniz. 3. İl özel idareleri. 4. Belediyeler. 5. Bu özel idarelere ve belediyelere bağlı birlikler ve bunlara bağlı döner sermaye kuruluşlar. 6. Kanunlarla kurulan fonlar. 7. Kefalet sandıkları. 8. Beden terbiyesi müdürlüklerinde çalışan memurlar hakkında uygulanır. Sözleşmeli ve geçici personel hakkında bu kanunda belirtilen özel hükümler uygulanır. Zaten bu geçici personel kalktı. Biraz sonra onlardan bahsedeceğiz. Ama madde olarak bilin, sözleşmeli ve geçici personel hakkında bu kanunda belirtilen özel hükümler uygulanır. Evet, Anayasa Mahkemesi üye ve yedek üyeleri ile raportörleri, hakimlik ve savcılık mesleklerinde veya bu mesleklerden sayılan görevlerde bulunanlar, Danıştay ve Sayıştay meslek mensupları ve Sayıştay savcı ve yardımcıları, üniversitelerin İktisadi ve Ticari İlimler Akademilerinin, Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademilerinin, Devlet Güzel Sanatlar Akademilerinin, Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü'nün öğretim üye ve yardımcıları, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası üyeleri, Genelkurmay Mehteran Bölüğü sanatkarları, Devlet Tiyatrosu ile Devlet Opera ve Balesi ve Belediye Opera ve Tiyatroları ile şehir ve belediye konservatuvar ve orkestraların sanatkar memurları, uzman memurları, uygulatıcı uzman memurları ve stajyerleri, Spor Toto Teşkilatı'nda çalışan personel, subay, astsubay, uzman jandarma, uzman erbaş ve sözleşmeli erbaş ve erler ile emniyet teşkilatı mensupları özel kanunları hükümlerine tabidir. Evet, burada bunun mantığını bilmek lazım. Yargı mensupları, emniyet mensupları, askeri mensuplar, spor toto çalışanları, işte bu akademi ve sanat camiası, işte bu Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, Genelkurmay Mehteran Bölüğü sanatkarları, bunlar özel kanunları hükümlerine tabi. Buradan soru geldiği zaman aşağıdakilerden hangisi özel kanunları hükümlerine tabi der? Burada işte emniyet verdiği zaman, işte yargıyı verdiği zaman yargı mensupları, işte spor toto çalışanları, bunlar tabi 657'nin özel kanunları hükümlerine tabi. Gelelim amaca.
Bu kanun devlet memurlarının hizmet şartlarını, niteliklerini, atanma ve yetiştirilmelerini, ilerleme ve yükselmelerini, ödev hak, yüküm ve sorumluluklarını, aylıklarını ve ödeneklerini ve diğer özlük işlerini düzenler. Bu kanunda öngörülen yönetmelikler Cumhurbaşkanınca yürürlüğe koyulur. Şimdi burada şey önemli. Bu kanunda öngörülen yönetmelikler nasıl yürürlüğe koyuluyor? Cumhurbaşkanınca yürürlüğe konuluyor. Bu önemli. Kim tarafından yürürlüğe konulur diye soru gelebilir. Bir de bu kanun neyi içeriyormuş arkadaşlar? Devlet memurlarının hizmet şartlarını, niteliklerini, atanmalarını, yetiştirmelerini, ilerleme yükselmelerini, ödev hak ve yükümlülüklerini, sorumluluklarını, aylıklarını ve ödeneklerini ve diğer özlük işlemleri düzenliyormuş. Geldik madde 3 temel ilkelere. Arkadaşlar 657 sayılı kanunda 3 tane ilkemiz var. Buradan genelde soru geliyor. Sınıflandırma, kariyer, liyakat. Tekrarlayalım. Sınıflandırma, kariyer, liyakat. Sınıflandırma dediği devlet kamu hizmetleri görevlerini ve bu görevlerde çalışan devlet memurlarını görevlerin gerektirdiği niteliklere ve mesleklere göre sınıflara ayırmaktır. Evet arkadaşlar, devlet memurlarında birçok hizmet sınıfı var. Bunlar işte sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri. Bunların ne olması gerekiyor? Sınıflara ayrılması gerekiyor niteliklerine ve mesleklerine göre. Bundan bahsetmiş. Sınıflandırma dediğimiz ilke bu. Kariyer neymiş? Devlet memurlarına yaptıkları hizmetler için lüzumlu bilgilere ve yetişme şartlarına uygun şekilde sınıfları içinde en yüksek dereceye kadar ilerleme imkanı sağlamaktır. Kariyer neymiş demek ki? Şu kısım önemli. Sınıfları içinde en yüksek dereceye kadar ilerleme imkanı sağlamak. Geldik liyakata. Devlet memurları devlet kamu hizmetleri görevlerine girmeye, sınıflar içerisinde ilerleme ve yükselmeye, görevin sona erdirilmesine liyakat sistemine dayandırmak ve sistemin eşit imkanlarla uygulanmasında devlet memurlarını güvenliğe sahip kılmaktır. Bu ilkenin temel amacı. Kariyer ve liyakatı karıştırmayın. Kariyer sınıf içerisinde en yüksek dereceye kadar ilerleme imkanıdır. Liyakat ise devlet memuruna girme, çıkma, ilerleme, yükselme, bunların hepsini liyakat sistemine dayandırmak ve eşit imkanların sunulmasıdır. Evet, istihdam şekillerine geldik. Kamu hizmetleri 4 tane istihdam şekliyle yürüyor. Bunlar memurlar, sözleşmeli personel, geçici personel ve işçiler. Fakat bu geçici personel dediğimiz şey kaldırıldı. Bilginiz olsun. Dolayısıyla sözleşmeli personel, normal memurlar ve işçiler eliyle yürütülüyor. Memur neymiş? Tanımı önemli. Mevcut kuruluş biçimine bakılmaksızın devlet ve diğer kamu tüzel kişiliklerince genel idare esaslarına göre yürütülen asli ve sürekli, burası çok önemli, asli ve sürekli kamu hizmetlerini ifa ile görevlendirilenler bu kanunun uygulanmasında memur sayılır.
Yukarıdaki tanımlananlar dışında kurumlarda genel politika tespiti, araştırma planlama, programlama, yönetim ve denetim gibi işlerde görevli ve yetkili olanlar da memur sayılır. Demek ki memur neymiş? Kamu hizmetlerini asli ve sürekli olarak yürüten kişilermiş. Evet, geldik sözleşmeli personele. Sözleşmeli personel neymiş okuyalım. Kalkınma planı, yıllık program ve iş programlarında yer alan önemli projelerin hazırlanması, gerçekleştirilmesi, işletilmesi ve işlerliği için şart olan zaruri ve istisnai hallere münhasır olmak üzere özel bir meslek bilgisine ve ihtisasına ihtiyaç gösteren geçici işlerde. Bakın burası çok önemli. Özel bir meslek bilgisine ve ihtisasına ihtiyaç gösteren geçici işlerde Cumhurbaşkanınca belirlenen esas ve usuller çerçevesinde ihdas edilen pozisyonlarda, burası önemli, mali yılla sınırlı olarak sözleşme ile çalıştırılmasına karar verilen ve işçi sayılmayan kamu hizmeti görevlileridir. Demek ki sözleşmeli personelde ne bileceğiz? Özel bir meslek bilgisi ve ihtisası ihtiyacı olan geçici işler olacak. Cumhurbaşkanınca belirlenen usul ve esaslara göre ihdas edilen pozisyonlarda ve mali yılla sınırlı olarak çalıştırılan ve son olarak işçi sayılmayan kamu hizmeti görevlileridir. Ancak yabancı uyrukluların Milli Eğitim Bakanlığı'nda norm kadro sonucu ortaya çıkan öğretmen ihtiyacının kadrolu öğretmen istihdamıyla kapatılaması hallerinde öğretmenlerin hizmetine kısmi zamanlı olarak ihtiyaç duyulacakların, adli tıp müessesesi uzmanlarının, devlet konservatuarı sanatçı öğretim üyelerinin, İstanbul Belediyesi konservatuarı sanatçılarının, dış kuruluşlarda ve yurt dışı teşkilatlarda belirli bazı hizmetlerde çalıştırılacak personellerin de zorunlu hallerde sözleşme ile istihdamları caizdir. Yani bu birinci maddede bahsettiğimiz şeye ek olarak norm kadro sonucu ortaya çıkan öğretmen ihtiyacının kadrolu öğretmen istihdamı ile sağlanamaması durumunda bu öğretmenlerin aynı zamanda adli tıp müessesesi uzmanlarının, aynı zamanda devlet konservatuarı sanatçı öğretim üyelerinin, aynı zamanda İstanbul Belediyesi konservatuarı sanatçılarının da sözleşmeli olarak istihdam edilmesi caizdir. Bundan bahsetmiş. Buradan çok soru geleceğini zannetmiyorum ama mantığını bilin. Bu fıkranın diğer paragraflarındaki hükümler ile özel kanunlardaki hükümler saklı kalmak kaydıyla bu kanun tabi kamu idarelerinde Cumhurbaşkanınca belirlenecek pozisyon ünvanlarda çalıştırılmak üzere İşin geçici olma şartı aranmaksızın sözleşmeli personel istihdam edilebilir. Evet, sözleşmeli personel istihdamından bahsetmiş. Bu kapsamda istihdam edilen sözleşmeli personelden aynı kurumda 3 yıllık çalışma süresini tamamlayanlar bu sürenin bitiminden itibaren 30 gün içinde talepte bulunmaları halinde bulundukları yerde aynı ünvanlı memur kadrolarına atanır. Demek ki 3 yıllık çalışma süresi tamamlayanlar bu sürenin bitiminden itibaren kaç gün içerisinde talepte bulunmaları lazımmış? 30 gün. Bulundukları pozisyon ünvanı ile aynı ünvanlı memur kadrosu bulunmayanların atanacağı kadrolar Cumhurbaşkanınca belirlenir. Zaten arkadaşlar bu sözleşmeli personelle alakalı her şey Cumhurbaşkanınca belirleniyor. Bu personel can güvenliği ve sağlık sebepleri hariç olmak üzere. Bakın hangi sebepler? Can güvenliği ve sağlık sebepleri. Bu ikisi hariç olmak üzere 3 yıl süreyle başka bir yere atanamaz. Kaç yıl süreyle? 3 yıl süreyle başka bir yere atanamaz. Memur kadrolarına atananlar aynı yerde en az bir yıl daha görev yapar. Evet, sözleşmeliden memurluğa geçtin, en az bir yıl daha görev yapacaksın. Bu kapsamda memur kadrolarına atananların sözleşmeli personel pozisyonlarında geçirdikleri hizmet süreleri öğrenim durumlarına göre yükselebilecekleri dereceleri aşmamak kaydıyla kazanılmış hak ve aylık derece ve kademelerin tespitinde değerlendirilir. Evet, burada da şeyden bahsetmiş. Sözleşmeli memurluktan memurluğa geçtin. Bu sözleşmeli memurlukta geçirdiğin süreler kademe ve derece ilerlemesinde kullanılır. Bunlar atandıkları kadronun mali ve sosyal haklarına göreve başladığı tarihi takip eden ay başından itibaren hak kazanır. Evet, mali ve sosyal haklara ne zaman hak kazanıyormuş? Göreve başladığı tarihi takip eden ay başından itibaren. Ve önceki pozisyonlarda aldıkları mali ve sosyal haklar hakkında herhangi bir mahsuplaşma yapılmaz. Bu kapsamda memur kadrolarına atananlara iş sonu tazminatı ödenmez. Yani arkadaşlar sözleşmeliden memurluğa geçti diye sözleşmeliden çıktığı için tazminat ödenmez. Bu personelin önceden iş sonu tazminatı ödenmiş süreleri hariç iş sonu tazminatına esas olan toplam hizmet süreleri 5434 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu uyarınca ödenecek emekli ikramiyesine esas toplam hizmet süresinin hesabında dikkate alınır. Yani sözleşmelide geçirdiğin süre aynı zamanda emekliliğine de yansıyor. Bu kapsamda sözleşmeli personelin atanacağı memur kadroları başka bir işleme gerek kalmaksızın atama işleminin yapıldığı tarih itibariyle ihdas edilerek ilgili kurumların kadro cetvellerinin ilgili bölümlerine eklenmiş sayılır. İhdas edilen kadrolar ünvanı, sınıfı, adedi, derecesi ve teşkilatı belirtilmek suretiyle atama tarihinden itibaren 2 ay içerisinde kamu personel bilgi sisteminin bulunduğu kuruma bildirilir. Evet, atama tarihinden ne kadar süre içerisinde bildiriliyormuş kamu personel bilgi sisteminin bulunduğu kuruma 2 ay içerisinde bildiriliyormuş.
Sözleşmeli personel seçiminde uygulanacak sınav ile istisnaları, bunlara ödenebilecek ücretin üst sınırları ile verilecek iş sonu tazminatı miktarı, kullandırılacak izinler, pozisyon ünvan ve nitelikleri, sözleşme fesihleri halleri, pozisyonların iptali, personel için ayrıca olmak üzere Cumhurbaşkanı'nca iptali, istihdamına dair hususlar ile sözleşme esas ve usulleri, yurt dışı teşkilatlarında istihdam edilecek personel için ayrıca olmak üzere Cumhurbaşkanı'nca belirlenir. Evet. Sözleşmeli personelin usul ve esasları zaten hep Cumhurbaşkanı'nca belirleniyor. Yurt dışı teşkilatlarında bu fıkra kapsamında istihdam edilecek sözleşmeli personelin hizmet sözleşmesi süreleri zorunlu halde mali yılla sınırlı olmak şartı aranmaksızın Cumhurbaşkanı'nca belirlenebilir. Evet. Demek ki yurt dışı teşkilatlarında mali yılla sınırlı olma şartı aranmaksızın Cumhurbaşkanı'nca belirlenebiliyormuş. Bu şekilde istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshetmeleri halinde fesih tarihinden sözleşmeyi yenilememeleri halinde sözleşmenin bitiminden itibaren bir yıl geçmedikçe kurumların sözleşmeli personel pozisyonlarında istihdam edilemezler. Evet, sözleşmeli personelden yine bahsediyoruz arkadaşlar. Tek taraflı fesih etmesi halinde fesih tarihinden itibaren, sözleşmeyi yenilememe halinde ise sözleşmenin bitim tarihinden itibaren ne kadar süre? Bir yıl geçmedikçe tekrardan sözleşmeli personel pozisyonlarında istihdam edilemiyorlar. Burası da çok önemli. Buradan soru gelebilir. Evet, bir yıldan az süreli veya mevsimlik hizmet olduğuna Cumhurbaşkanınca karar verilen görevlerde sözleşme ile çalıştırılanlar da bu fıkra kapsamında istihdam edilebilir. Özelleştirme uygulamaları sebebiyle iş akitleri kamu veya özel sektör işverenince feshedilen ve 4046 sayılı özelleştirme uygulamaları hakkında kanun kapsamında diğer kamu kurum ve kuruluşlarına nakil hakkı bulunmayan personel de bu fıkra kapsamında yaşlılık ve malüllük aylığı almaya hak kazanıncaya kadar istihdam edilebilir. Bu kapsamda istihdam edileceklerin sayısı, öğrenim durumu, buna göre çalışma şartları ve bunlara ödenecek ücretler ile diğer hususlar yine Cumhurbaşkanı'nca belirlenir. Sözleşmeli personellerin görevden uzaklaştırılması ile disipline aykırı fiil ve hallerinin gerçekleşmesi durumunda bu personele verilmesi gereken disiplin cezaları, disiplin cezası vermeye yetkili merciler ve disiplin kurulları ile disipline dair diğer hususlar hakkında devlet memurlarının tabi olduğu hükümler uygulanır. Ancak kademe ilerlemesinin durdurulması ve üslü ceza verilmesi gerektiren fiil ve hallerde disiplin kurulunun kararı alınarak sözleşmeli personelin görevine atamaya yetkili amirin onayıyla son verilir. Evet. Neymiş arkadaşlar? Kademe ilerlemesinin durdurulması ve üslü cezada Bu hallerde disiplin kurulunun kararı alınma şartı var ve sözleşmeli personelin görevine kim son veriyor? Atamaya yetkili amirin onayı ile son verilir. Buraya dikkat edelim. Buradan da soru gelebilir. Şu kademe ilerlemesinin durması muhabbetinden soru gelebilir. Evet, işçilere geldik. Dikkat ederseniz geçici personel kalkmış. O artık 3 tane şey var. Memur, sözleşmeli personel ve işçiler. İşçiler neymiş? A, B ve C fıkralarında belirtilenler dışında kalan ve ilgili mevzuatı gereğince tahsis edilen sürekli işçi kadrolarında belirsiz süreli işçi sözleşmeleriyle çalıştırılan sürekli işçiler ile mevsimlik veya kampanya işlerinde ya da orman yangını ile mücadele hizmetleriyle ilgili mevzuatına göre geçici iş pozisyonlarında 6 aydan az olmamak üzere belirli süreli iş sözleşmeleriyle çalıştırılan geçici işçilerdir. Demek ki işçiler nasıl ayrılıyormuş? İşçiler, sürekli işçiler ve geçici işçiler. Geçici işçilerde 6 aydan az olmamak üzere 6 aydan az olmak üzere çalıştırılan işçilermiş. Bunlar hakkında 657 sayılı kanun hükümleri uygulanmaz arkadaşlar. Evet, bunlar bir istihdam şeklidir ama 657 sayılı kanun hükmü işçilerde ne olmuyor? Uygulanmıyor. 4 istihdam şeklinde personel çalıştırılamayacağı. Tabi bu artık 3 istihdam şekli oldu. Ama burada bu şekilde bilin. Bu kanunun tabi kurumlar 4. maddede yazılı istihdam şekli dışında 4 istihdam şekli dışında personel çalıştırılamaz. Evet, burada da baktığımız zaman özetlersek arkadaşlar memurları gördük. Memurlar neydi? Sürekli ve asli görevle çalışanlardı. Sözleşmeli personel neydi? Belirli bir özel mesleki ihtisas bilgisine sahip ve mali yılla sınırlı çalışılıyordu ve Cumhurbaşkanı'nca usulü ve esasları belirleniyordu. Ve son olarak gördüğümüz istihdam türü de işçiler. Bunlar da sürekli ve geçici işçiler. Geçici işçiler de en 6 aydan az olmak üzere çalışılan işçilerdi.